Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değersiz hissetmek üzerine konuşmak istiyorum. Nedir değersiz hissetmek? Nerelerden kaynaklanır? Doğuştan mı getiririz? Aileyle mi öğreniriz? İlişkilerimize nasıl yansır? Bunun çözümü var mıdır? Biraz bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Tabii ki insanın kendini değersiz hissettiği konular olabilir. Değerli hissettiklerinin yanında. Ama bazı insanlar bu değersizlik hissini öylesine derinden hisseder ki bütün hayatını etkilemesine izin verir. Ne oluyordu acaba bu böyle oluyor? Yani bir durumu herkes aynı şekilde neden derinden hissetmiyor değersiz olarak? Bazı insanlar gerçekten değersizlik durumuna bir tık fazla duyarlı olabiliyor. Belki siz de öyle hissediyor olabilirsiniz. O yüzden bu videoyu çekerken kendini değersiz hisseden insanlara hedef aldım. Umarım size faydalı olur, ışık tutar diye ümit ediyorum. Değersizlik aslında çocuklukta öğrenilen bir duygu diyerek başlasak fena olmaz. Tabii ki biz bir mizaç özelliği ile doğuyoruz. Mizaç özellikleriyle beraber dünyaya geliyoruz. Ama ailemizdeki tutumlar, yetiştirilme tarzımız, okulda öğretmenlerimizle iletişimimiz, bütün bunlar bizim kişiliğimizi şekillendiriyor ve en nihayetinde kendimize dair algımızı da aslında değiştiriyor ve geliştiriyor. Yani şöyle düşünün. Bu dünyaya geliyoruz ve biz bu dünyayı tanımıyoruz. Kendimize dair bir algımızın oluşması için referansa ihtiyacımız var. Ve aile ve bize bakım verenler bunun için doğru referanslardır. Doğru derken belki onlar değersiz hissettiriyordur ama doğru dediğim başka referans yoktur. Yani onlardan aynalama yapmamız gerekiyor kendimiz hakkında fikir oluşturabilmek için. Eğer ebeveynler burada cezalandırıcı, eleştirel bir yaklaşım sergiliyorsa sürekli şekilde, o zaman bu sesleri biz içselleştirebiliyoruz büyüme aşamasında. Ve o sesler de bizim bedenimizle beraber içimizde bir ağaç gibi büyüyor. Sonra biz büyüdüğümüz zaman kendimize dair acımasız, eleştirel sesler yöneltebiliyoruz. Ve bunu fark etmiyoruz genellikle. Bu bize nasıl yansıyor? İlişkilerde daha teslimiyetçi olabiliyoruz, boyun eğen taraf olabiliyoruz, hiç ilişkilere bulaşmayan tarafta kalabiliyoruz, daha büyüklenmeci olabiliyoruz. O acıyı, o değersizliği görmemek için, hissetmemek için.
Değersizlik duygusuna sahip olan bireylerde bir de şöyle bir taraf vardır ki aslında tarif edebilecekleri bir kusur, bir durum olmaz genellikle. Hatta sorduğum zaman mesela seanslarımda nedir değersizlik, yani bunu nasıl tanımlarsınız? Bilmiyorum cümlesiyle çok sık karşılaşırım. Bilmiyorum ama öyle hissediyorum. İşte buradan da anlıyoruz ki aslında çocukluktan, derinlerden bir yerlerden bu cümle, bu duygu taşınmış oluyor. Aslında bir köken oluyor ama zaman geçtikçe çok da nereden geldiği anlaşılmıyor. Değersizlik hissiyle boğuşan bireyler farkındalarsa eğer bunun, insanlardan uzaklaşabiliyorlar. Sevgiyi kendilerine layık bulmayabiliyorlar. O yüzden de onları seven insanlara hep bir kuşkuyla yaklaşabiliyorlar aslında. Sanki onları tanırlarsa, gerçek benlikleriyle karşılaşırlarsa onları sevmeyeceklerini düşünüyorlar insanların. O nedenle de hep yüzeysel ilişkiler kurmaya eğilimli olabiliyorlar. Ya da çok az insanla görüşebiliyorlar. Onları ya çok eleştiren kişiler oluyor bu insanlar ya da hiç eleştirmeyeceğinden emin oldukları kişileri seçebiliyorlar. Hatta biraz daha ileriye gidersek belki de kendilerinin değersizleştirebileceği insanlarla da ilişki içinde olabiliyorlar. Yani savaşabiliyorlar durum ile, teslim olabiliyorlar ya da kaçabiliyorlar. Bazen de bu kusurluluk hissi o kadar derin oluyor ki kişi alkol, oyun, kumar gibi pek çok durumla aslında kendini avutabiliyor. Evet, bunun kökenlerinde aileden bahsedebiliriz. Yani tabii ki her şeyi aileye bağlamak değil burada amaç. Ancak hak verirsiniz ki büyüdüğümüz ortamda şekillenmemizde aslında çok etkili oluyor. O nedenle suçu aileye atmak değil amaç. Ama orada nasıl geliştiğinizi görebilirseniz gününüzdeki, yaşantınızdaki bağlantılarını da görmüş olacaksınız. Ve aslında o güçlü bağlantılar fark edildikçe zayıflamaya da başlayabilir. Neden başlayabilir diyorum? Orada bir de bir yas durumu girebilir. Neden böyle oldu? Niye bu benim başıma geldi? Gibi duruma dair bir yas olabilir. O nedenle fark etmek evet zayıflatır ama orada belki de bir acı durumu da olabilir. O acı da arkasından aslında o değeri fark etmenin yoludur. Tabii ki bununla çok kolay baş edilebileceğini söylemiyorum. Bazen çok zorlanmalar olabilir. Bunlar da çok doğaldır. Bu noktada zorlanıyorsanız muhakkak bir uzmanla çalışmanızı öneriyorum. Peki ne yapabilirsiniz bu değersizlik hissi üzerine çalışmak için?
Belki kendinizi en çok değersiz hissettiğiniz alanları yazarak başlayabilirsiniz. Daha sonrasında değerli hissettiğiniz bütün özelliklerinizi yazabilirsiniz. Çünkü yine en başa dönüyoruz. Yani insan sadece değerli olmaz. Bizim tabii ki değersiz hissettiğimiz yanlar da olacaktır ama bunları ne kadar tolere edebiliyoruz? Belki bunu görmek gerek ve şuna bakmak gerek. Herkes süper değerli mi? İnsanların da belki kusurlu hissettiği noktalar, yanlar vardır ama herkes böyle hissediyor mu? Yoksa burada acaba ben bir tık hassas mı davranıyorumu da cevaplamak çok önemli diye düşünüyorum. Hatta bununla ilgili eğer kendinizi değersiz hissettiğiniz alanları tespit ettiyseniz aynı alanlarda değersizlik hisseden ama bunu tolere edebilen, bunu değerlilik duygusuyla da örtebilen insanlara sorabilirsiniz. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Hani sohbet arasında bunu paylaşabilirsiniz, fikrini alabilirsiniz. Belki o insanların hayata olan bakış açısı size bir pencere açabilir. Çünkü hep söylediğim bir şey var. Evet, belki siz bu konuda kendinizi eksik hissediyor olabilirsiniz. Değersiz hissettiğiniz için üzülüyor olabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Herkesin kendi bu hayatta eksik hissettiği yanlar vardır. O kişinin de başka durumları vardır ve size sorsa siz de o konuda ona bilgi verebilirsiniz. O yüzden olaya buradan bakmanızı rica ediyorum. Çünkü bazen problemimiz ne ise herkese o problem çerçevesinden bakarız. Yani o probleme sahip mi değil mi? Halbuki o kişinin de tolere edemediği, sizin çok güzel tolere ettiğiniz alanlar muhakkak vardır. Bu da aslında size belki o sohbeti açarsanız o da size bir şeyler sorar, karşılıklı olarak fikir alışverişi iyi gelebilir bu anlamda diye düşünüyorum. Tabii ki bunu yaparken güvendiğiniz insanlarla yapın. Herkese yapmak zorunda değilsiniz. Hatta bu egzersizi yapmak zorunda da değilsiniz. Yani o an güveneceğiniz biri yoktur. Kendinizi hazır hissetmiyorsunuzdur. Hiç zorlamayın derim ben. Bir de size tavsiye edebileceğim bir şey daha var. Değer kavramını düşünmenizi öneriyorum. Bununla ilgili kitaplar okuyabilirsiniz, yazılar okuyabilirsiniz, videolar izlemek çok önemlidir. Değer kavramı sizin için ne ifade ediyor? Yani değer herkes için farklı bir şey ifade eder. Ve aslında bizim için o farklı ifadeler hayatımızla ilgili bir Anlam içerir. Hani böyle halat düşünün ve onun düğüm atıldığı bir yer vardır. Aslında orası onun en güçlü yeridir. Aynı zamanda o ip çözüldüğü zaman en incelmiş yer de orasıdır. İşte değer kavramına bakış açınız size o düğüm hakkında bilgi verecektir. Belki bu çocuklukta nerelerde aslında bunu kazandığınızı da gösterir. Peki diyeceksiniz ki bunu kazanmak, bunu anlamak, çocukluğumda nereden geldiğini görmek ne işime yarayacak? Demin söylediğim şeye geliyoruz aslında. Amaç burada aileyi suçlamak değil. Çünkü onlar da kendi öğrendikleri şekilde davranıyor ama bağlantıları görmek. Çünkü onu gördüğünüz zaman o iç sesi de duymuş olacaksınız. Böylece olaylar karşısında nasıl tetiklendiğinizi gördüğünüz zaman otomatikleşen o iç sesi durdurup bir dakika, bu benim çocukluğumdan yankılanan bir ses, tıpkı ölü bir yıldızın ışığı gibi. Acaba gerçekten böyle mi diye sorgulama imkanına sahip olacaksınız. Bu da aslında düşüncenin üstünde kontrolünüzü sağlamada size yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, benim bugünlük değersiz hissetmek üzerine anlatacaklarım bunlardan ibaret. Umarım faydalı olmuştur, umarım güzel bir sohbet olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.